Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun süredir video paylaşmıyordum işlerin yoğunluğundan dolayı. Bugün arkadaşlar şöyle bir proje paylaşacağım. Projenin olayı şu arkadaşlar. Hücre içinde herhangi bir değer değiştirdiğimde, yani on edit yaptığımda hücre içinde e, yaptığım editleri hücreye bağlı olan notlar kısmında liste halinde alt alta değişiklik ve değişiklik tarihiyle beraber listeleme özelliği. Yani herhangi bir not eklediğiniz zaman bu not e, yani hücreye eklediğiniz değer notlar kısmına ekleniyor. Sonrasında bu değeri değiştirdiğiniz zaman eski notların yanına e, son değişikliği de hücreye eklemiş oluyor. Mesela şöyle söyleyeyim. Şuraya bir elma yazdım. Hemen arkadaşlar elmayı script kodu otomatikmen notlara ekledi, eklenme tarihiyle beraber. İsterseniz buraya saat de ekleyebilirsiniz. Sonra elmadan sonra armut olarak bir şey daha ekledim. Bakın bu sefer elmayı eklemiştim. Elmadan sonra armudun değeri geldi. Sonra kiraz olarak bir değişiklik daha yaptım. Gördüğünüz gibi burada notlar kısmında sürekli yapmış olduğum değişiklikler e, notlar kısmına eklenerek ilerleme yapıyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Birden fazla kişi aynı tabloyu kullanıyorsa tabloyu kullanan arkadaşların en son kimin hangi değişikliği yaptığını gösterebilirsiniz. Mesela buraya e, değişiklik tarihi ve değişiklik içeriğinin yanında değişiklik yapan kişinin mail adresini ekleyebilirsiniz. Başka e, tarihin yanına saat de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben basit bir proje yaptım. Proje burada. Kopyalama linkini vereceğim. Hani isterseniz şunu da ekleyelim, şöyle yapalım, şunu eklesek ne olur gibi sorularınız olursa arkadaşlar söylersiniz. O şekilde projeyi geliştiririz. Şu an benim işime yarayan kısım sadece bu olduğu için bunu yaptım. Dediğim gibi, ama dediğim gibi bu değişiklikler eklenebilir, çoğaltılabilir. Daha fazla örnek yapabiliriz. Bu değişiklikleri notlara değil de başka bir tabloya gönderip başka bir sayfada e, değişiklik geçmişini, arşiv geçmişini de gösterebiliriz. Hani tablo üzerinde çalışanların en son kimin ne iş yaptığını, hangi arkadaşın hangi veri eklediğini görme açısından güzel bir şey. Aslında burada da değişiklik geçmişini şuradan takip edebiliyorsunuz ama hani bu ek olarak bir özellik olarak göstermek istedim.
İşte bir de şöyle şey açtım. Bütün e, notları temizle ve bütün hücreleri temizle diye. Yani şuradan menü kısmına basıyorsunuz. Mesela clear all notes dediğiniz zaman notların hepsini temizliyor. Ayrıyetten bütün hücreleri de temizleyebiliyorsunuz. Bakın burada yanlış olduğum her şey gidecek. Şu an rastgele değerler yazıyorum ekrana. Hızlı yazdığım için beklediklerimi notlarını aldı arkadaşlar. D F S eklemişim. Q eklemişim. Şuraya hemen başka bir şey daha ekleyelim. Şuraya bir şey de ekleyelim. Şöyle ekleyelim. Bakın Q'dan sonra eklediğim değerler. Buradaki en son eklediğim değer bu. Bu veri işlememiş. Şimdi çalıştı kodumuz. Ekledi. Buraya başka bir şey daha ekliyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yaptığımız her değişikliği otomatikman alt alta ekliyor. Buradan menüye gelip bütün notları siliyoruz. Ee, tekrar buraya gelip bütün hücre, hücre değerlerini temizliyoruz arkadaşlar. Kod geliştirilebilir, çoğaltılabilir. İstediğiniz bir özellik varsa arkadaşlar söylersiniz. Özellikleri üzerine ekleriz. Bu kodun çalıştığı yer sadece input sayfası. Ona göre bir özellik yapmak arkadaşlar. Bakın sadece input sayfasındayken çalışabiliyor. Sadece input sayfası da olmayabilir. Input sayfasının A iki D sekiz aralıklarında da mesela aralık olarak da değiştirebilirsiniz. Sadece bir hücreyi değil de aynı anda beş tane hücreyi etkilediğinde çalış diyebilirsiniz. Yani örneklendirme çok fazla. İsteğinize göre dizayn edilebilir. Zor bir konu değil. Umarım işinize yarar arkadaşlar. Ee, bu projenin script kodlarıyla beraber kopyalama linkini YouTube açıklama kısmına paylaşacağım link olarak. Linke tıkladığınız, tıkladığınızda arkadaşlar size şey verecek. Ee, kopyalama linki verecek. Kopyalama linkinden doğru e, dosyayı kendi hesabınıza kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.